Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT Uluslararası Seçim Gözlem Heyeti, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna ilişkin ön raporunu açıkladı, eşit bir mücadele ortamı yoktu dedi. Raporu değerlendiren Gazeteciler Cemiyeti Başkan Yardımcısı ve Media for Democracy projesinin yöneticisi Yusuf Kanlı, seçimlerin adil olmadığı görüşüne katıldığını söyledi.
Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın yayınladığı rapor son derece ibretlik bir rapor. Çünkü temel ilkesi seçimin adil olmasıdır. Hukukun altında yapılmış olmasıdır. Seçime katılanların eşit şekilde muamele edilmiş olmasıdır. Bu açıdan tabii ki her yerde, her ülkede olduğu gibi iktidarda olanların biraz avantajı olur. Ama Türkiye'de şimdi bu dönemde yaşanıldığı kadar iktidar gücü ve imkanları bir taraf tarafından diğer tarafı ezme, yok etme, hatta tümden reddetme aşamasında kullanılmadı. Bu açıdan maalesef Türkiye birazcık sınıfta kaldı. Maalesef sürecin olması gereken şeffaflığı, haberi olduğu gibi yansıtma gereği, hatta haberin temel ögesi olan gerçeği halka ulaştırma görevi maalesef bu dönemde yerini dezenformasyona bıraktı. Yaygın bir şekilde. Bu gerek medya açısından gerekse siyasetin kendisi tarafından çok ciddi şekilde kullanıldı. Bu açıdan bana soran birçok kişiye hep aynı şeyi söyledim. Bu seçimler tabii ki hukuk çerçevesinde, oluşan kurallar çerçevesinde yapıldı ama adil değil. Adil olamadı.
Yusuf Kanlı, yabancı basının seçime ilgisinin daha önce görülmemiş oranda olduğunu da ifade etti.
Bir taraftan Avrupa Birliği-Türkiye ilişkileri, bir taraftan Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri, Putin'in Türkiye'de gerek ekonomi gerek dış politikadaki giderek artan rolü, Çin'in Türkiye'ye girme çalışmaları, Körfez'in Türkiye'de biraz önce bahsettim, giderek artan ekonomik rolleri ve Ukrayna Savaşı. Türkiye dolayısıyla Türkiye'de ne olduğu bittiği sadece Türkleri değil, sadece Türkiye'yi değil, bütün bu coğrafyayı ve uluslararası ilişkileri ilgilendirdiğinden bu şeyde daha önce görülmemiş oranda seçimde Yabancı basının ilgisini gördük. Gerek CHP Genel Merkezi'nde, gerek AK Parti Genel Merkezi'nde, gerek diğer siyasi partilerde meclis seçimleri sırasında, gerek bizim ofisimizde çok sayıda yabancı gazeteciyi gördük. Çok sayıda yabancı gazeteciye biraz önce dediğiniz gibi kendi görüşlerimizle yol göstermeye veya basın evi imkanlarıyla ekipman veya basın evimiz video imkanlarını, stüdyo imkanlarını vererek yardımcı olmaya çalıştık. Zaten vazifemiz bu dönemde buydu.
Seçim sürecinde birçok yabancı medya kuruluşuna demeç veren Kanlı, kendisine yöneltilen soruları şöyle özetledi.
En çok sordukları başlıklar seçim öncesinde kim kazanacak gibi. Tabii ki kim kazanacağını söylemek mümkün değildi. Bu sonuçta seçim. Her ne kadar bütün kamuoyu yoklamaları Sayın Kılıçdaroğlu'nu kazanacakmış gibi gösterse de bir de ülkenin gerçeği vardı ve endişeliydik. Sonuçta endişelerimiz birazcık doğru çıktı. Birinci soru, yeni dönemde ekonomi ne olacak? O zaman da söyledim, şimdi tekrar ediyorum. Kim seçilse seçilsin, seçimden sonra tufan. Şu anda tufan dönemindeyiz. Ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Umarız doğru ekonomik kararlarla ve biraz da ekonomiyi destekleyecek sosyal korkuların halktaki, en azından muhalefetteki, ki muhalefet de %48 küsur, yani bu önemli bir miktar, onu da görmek lazım. Bunun, bu muhalif grubun endişelerini giderecek, ülkede bir sosyal barış havasını tekrar estirebilecek açılımlar inşallah hükümet yapar.
Yusuf Kanlı, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun seçim sürecindeki yayın ilkeleri ihlalleri ve YSK yayın yasaklarına uymayan kanallar hakkında inceleme başlatmasını ise endişe verici bir gelişme olarak niteledi.
Bizim işte tekrar seçim de bitti. Artık birazcık bu bloklaşma, kamplaşma, kutuplaşma ortamı azalır. Sayın Cumhurbaşkanı ülkenin Cumhurbaşkanı olduğu düşüncesiyle herkesi kucaklayacak, herkesin rahat edeceği, ülkenin artık önüne bakacağı, geleceğe bakacağı bir döneme başlayacağı, bir yumuşama dönemine gireceği bir beklentimiz vardı. Bunun birazcık şüpheli olduğunu gördük bugün. Seçimler sırasında muhalefet liderine, karşıt adaya biraz yer veren kanallar. Ki ülkede resmi kamu yayıncısı TRT'nin topu topu muhalefet adayına 2 saat Sayın Cumhurbaşkanı'na sadece ona, yani hükümete bahsetmiyorum, sadece ona 34 saat yayın yaptığı bu kampanya süresini dikkate alırsak, özel televizyon kanallarının muhalefet liderine yaptıkları, verdikleri yayın süresi gerçekten devede kulak. Ama o bile kızdırmış demek ki.
Gazeteciler Cemiyeti'nin düzenli aralıklarla yayınladığı medya durum raporlarının en önemli konu başlıklarından birisinin Özal döneminde başlayan ve giderek artan medya sahipliği meselesi olduğunu söyleyen Kanlı, ulusal kanalların uysal kanallara dönüştüğünü dile getirdi.
Bu arkadaşlar doğal olarak başka alanlarda iş yapıyorlar. Doğal olarak başka alanlardaki işleri dolayısıyla hükümetle çok fazla içli dışlılar ve gazetelerindeki başlıklardan ve televizyonlardaki haberlerin veriliş tarzından hükümetle sıkıntıya girebiliyorlar. Zaten bu nedenle de bunların hepsi artık uysal medya oldular. Yani bu büyük gruplara ait, işte Demirören grubu olsun, şey olsun, bunlar uysal medya haline geldiler. Hükümeti mutlu edecek haberleri veriyorlar veya benim de deyimimle haber vermekten vazgeçtiler, sadece propaganda yayını yapıyorlar. Dolayısıyla el değiştirmesi bana bence fazla bir şey yaratmayacaktır. Bir başka medya moğoluna gidecektir bu yayınlar ve sorun çözülmeyecektir. Türkiye'de sorunun çözümü için, medya sahipliği sorunun çözümü için öncelikle medya dışı faaliyet yasağı gelmesi lazım medya sahiplerine. İkinci olarak da medyada çalışan arkadaşların tümüne sendikaya üye olma şartı gelmesi lazım. Böylece hem haberde doğruluk, haberin özgürlüğü, hem medya sahibinin de habere saygısı kazanılmış olur. Propaganda yerine haber verilme dönemi başlamış olur. Olur mu? Şu andaki Türkiye'de bunun olma ihtimali bence öküz altında buzağı arar derler ya, öküz altında buzağı aramak gibi bir şey. İmkansızın da ötesinde yani.